Gizemli bir kitap. Kilise tarafından yasaklanmış, çağlar boyunca kaybolmuş ve yalnızca bazı seçilmiş kişilerin eline geçmiş bir eser. Enok'un Kitabı. İnsanlık tarihinin en eski ve en sır dolu yazılarından biri olarak bilinir. Eski Ahit'ten çıkarılmış, tehlikeli olduğu düşünülen, melekler ve tanrılar arasındaki büyük bir savaşı anlatan bir kitap. Peki neden gizlendi? Ve gerçekten de içinde anlatılan bir mit mi? Yoksa insanlığın unutturulmuş geçmişine dair gerçekler mi? Bugün unutulmuş bir bilginin kapısını aralıyor ve Enok'un kitabının yasaklı kehanetlerini, düşen meleklerin sırrını ve Nephilim'in izlerini keşfediyoruz. Hazırsanız başlayalım. Enoch, tufandan önce yaşamış bir peygamber olarak kabul edilir. Tevrat'ta Adem'in 7. kuşaktan torunu olduğu belirtilir. Tevrat ve İncil'de ondan bahsedilir. Ancak onunla ilgili en ayrıntılı bilgiler kutsal kitaplardan çıkarılan Enok'un kitabında saklıdır. Antik metinlere göre Enoch doğrudan Tanrı tarafından seçilmiş ve göğe yükseltilmiş bir insandı. O, meleklerin bilgeliğini öğrenen tek insandı ve bu bilgi ona dünyayı anlaması için bahşedilmişti. Enok'un kitabında onun göğe yükseltilmesi şöyle anlatılır. Ve işte Rab beni rüzgarla yukarı kaldırdı ve göğün ilk katına getirdi. Ve işte orada dev bir ateş vardı. Etrafı ışıklarla çevriliydi. Melekler bana selam verdiler ve beni Tanrı'nın huzuruna çıkardılar. Enok'un kitabı, Musevilik ve Hristiyanlık dünyasında uzun süre kutsal kabul edildi. Ancak kilise içeriğini çok tehlikeli bularak bu kitabı kutsal metinlerden çıkardı. Kitap, bugün yalnızca Etiyopya Kilisesi tarafından tanınan yasaklı bir metin olarak kabul ediliyor. Peki bu kitap neden yasaklandı? Çünkü bu kitap, düşen meleklerin dünyaya inişini, insanlarla birleşmelerini ve yasaklı bilgileri paylaşmalarını anlatıyordu. Tanrı'nın unutturmak istediği bir gerçek mi, yoksa sadece bir mit mi? Düşen melekler ve devlerin doğuşu. Enok'un kitabına göre, gözcüler olarak bilinen bazı melekler, yeryüzüne inmiş ve insan kadınlarıyla birleşmişlerdi. Bu birliktelikten doğan varlıklar devasa yaratıklardı ve Nephilim olarak adlandırıldılar. Kitapta bu olay şöyle anlatılır. Ve gözcüler yeryüzüne indiler. Adem'in kızlarını güzel buldular ve onlarla birleştiler. Onlardan dev gibi çocuklar doğdu. Onlar dünyayı hükmü altına aldılar.
Nephilimler sıradan varlıklar değildi. Onlar insanlara büyü, astronomi, metal işleme, savaş sanatları ve yasaklı bilgileri öğrettiler. Bu durum Tanrı'nın büyük öfkesine çekti. Gözcüler Tanrı'nın emirlerine karşı gelerek insanlara bilmemesi gereken gizli sırları açığa çıkarmışlardı. Örneğin meleklerden biri olan Azazel, insanlara silah yapmayı, süslemeleri ve savaşmayı öğretti. Bazı eski kaynaklara göre Nephilimlerin inşa ettikleri uygarlıklar, tufan öncesi gelişmiş bir medeniyetin temelini oluşturmuştu. Ancak bu bilgi, Tanrı'nın belirlediği düzeni bozduğu için yok edilmeliydi. Enok'un kitabına göre Tanrı, gözcüler ve Nephilim soyunun dünyayı yozlaştırdığını görünce büyük bir tufan göndermeye karar verdi. Bu tufan sadece isyankar melekleri ve onların çocuklarını değil, onların insanlığa sunduğu yasaklı bilgileri de silmek için yeryüzünü temizleyecekti. Kitapta bu olay şu şekilde anlatılır. Ve Rab dedi, ruhum artık bu isyankar nesille beraber kalmayacak. Onları yok edeceğim ve yalnızca doğrular kalacak. Ancak bir teoriye göre bazı Nephilimler tufandan sağ kurtuldu. Bu devlerin bazıları dağların yükseklerine, mağaralara saklandı ve insan toplulukları arasında yaşamaya devam etti. Günümüzde dev iskeletlerine dair yapılan kazılar ve mitolojik anlatılar, Nephilim soyunun hala bir şekilde var olabileceğine dair spekülasyonları güçlendiriyor. Enok'un yazıtlarına göre tufan öncesi uygarlıklar gelişmiş bilimlere sahipti. Ancak bu bilgiler Tanrı tarafından silindi. Günümüzde bazı araştırmacılar, kayıp Atlantis veya Mu kıtasının bu kadim bilginin izlerini taşıyan yerler olabileceğini düşünüyor. Enok'un yasaklı kehanetleri. Enok'un kitabı sadece geçmişi değil, geleceği de anlatıyor. Ona göre ve son günlerde insanlar atalarının sırlarını arayacak ama doğrularla beraber yürümeyecekler ve göklerin kapıları açılacak, eski düzen bozulacak. Bu kehanetler modern bilim ve teknolojinin ilerlemesiyle daha da ilginç hale geliyor. Genetik mühendislik, yapay zeka ve insan bedeninin değişimi bazı uzmanlar tarafından Nephilim'in geri dönüşü olarak yorumlanıyor. Enok'un binlerce yıl önce yazdığı uyarılar bugün hala geçerli olabilir mi?
Enok'un Kitabı, insanlık tarihinin en gizemli ve yasaklı metinlerinden biridir. Kilise tarafından reddedilmiş, Tevrat'tan çıkarılmış ve yalnızca birkaç eski metinde izleri kalmış bir kitaptır. Peki neden? Gerçekten de bu kitap insanlığın bilmemesi gereken sırları mı barındırıyordu? Bazıları için bu kitap sadece bir mit, bazıları için ise tarihin en büyük komplolarından biridir. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Enok'un anlattıkları gerçek olabilir mi? Düşen melekler ve Nephilim gerçekten var olmuş olabilir mi? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşın ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.